Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki lezzetli tarifimiz mor lahana turşusu. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Doğramış olduğumuz bir adet orta boy lahanalarımızı geniş bir kabımızın içerisine alalım. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Güzelce harman edelim. Daha sonra bir kabımızın içerisine bir su bardağı su, bir su bardağı üzüm sirkesi ve bir tatlı kaşığı da limon tuzumuzu da ekleyerek tuzumuzun erimesini sağlayalım. Ve on dakika bekletmiş olduğumuz lahanalarımızı kavanozlarımızın içerisine sıkıca basalım. Biz burada iki adet yarımlık kavanoz kullandık. Ve daha sonra hazırlamış olduğumuz sirkeli suyumuzu eşit miktarda kavanozlarımızın içerisine ekleyelim. Ve kapaklarını da sıkı bir şekilde kapatarak yaklaşık iki üç gün kadar bekledikten sonra mor lahana turşumuz hazır hale gelecektir.
Ve mor lahana turşumuz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.